Work and Travel iş çıkışı kısa vlog arkadaşlar, ilk videom. Ayrıca iş çıkışı telefona sarılmak yerine hemen otobüse sarılıyorum. Çünkü otobüsten gelmem lazım eve doğru. Çünkü yolum çok uzun. 40 dakika boyunca yürüyeceğim. Yol üstü bugün ara vermediğim için kendime hazırlamış olduğum ekmek arası fıstık ezmemi yiyorum. Yolum çok uzun dediğim gibi. Ardından yolda bir şato gibi bir şey görüyorum arkadaşlar. Bunun içinde yüzüyormuş. Böyle bir sağda bir tekne de var gördünüz. Şöyle adamların herkesin bahçesinde tekne var abi, şaka gibi. Bir de bir tanesi böyle gördüğünüz gibi park almış. Park yapmış evinin bahçesine. Burada neredeyse her evin bahçesinde tavşan görebilirsiniz. Sağımda, solumda, önümde, arkamda. Eve giderken böyle birkaç tanesini çektim. Ayrıca burada garip bir adet var. Görmüş olduğunuz gibi insanlar böyle kapısının önüne free olarak bunları bırakıyor. Alabiliyorsunuz. Sonra eve geliyorum yavaştan. Karnım aç çünkü yemek yiyeceğim. Sonra dışarı çıkıyoruz. Şöyle bir hava alalım diye. Şu sesi bir dinlesenize. Buradan sahile geçiyoruz arkadaşlar. Sahilde şöyle güzel bir fotoğraf çekilme şekli. Ayrıca bir de gökkuşağı vardı. Onun şu an görünmüyor ama vardı yani. Sonra eve dönüyoruz. Havanın şu atmosfere bakar mısınız? Bizim bahçemizde de tavşan var. Ben yavaştan vlogu sonlandırıp evime doğru geçerken siz de Work and Travel veya Amerika ile ilgili bütün sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Ama ben tabii dayanamadım. Şu havayı görünce dışarı çıktım. Son kez şöyle bir hava alayım. Zaten günü bitirmişiz dedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.